Merhaba arkadaşlar, kazanım sekiz testi ile beraberiz. Ee, X, Y, Z halojenleriymiş. Yani bunlar aynı grupta, yedi A gruplarında bulunuyorlar. Şöyle. Ee, X'in elektronegatifliği en yüksek. Yukarı doğru arttığı için X en yukarıda. Y'nin atom numarası en büyük. O da en aşağıda o zaman. Z de arada. Buna göre hangileri kesinlikle, hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Birinci iyonlaşma enerjisi yukarı doğru arttığı için X büyüktür, Z büyüktür, Y olmalı. X, Z, Y. O yüzden bu yanlış. Atom yarıçapı aşağı doğru arttığı için Y, Z, X şeklindedir. Bu sefer Y, Z, X. Evet, bu doğru oldu. Elektron ilgisi yukarı doğru artıyor. Ama e, şöyle bir durum var. Mesela bu flor, bu klor, bu bromsa Z'ninki en büyük olması lazım. E, belki de klor, brom, iyot şeklindeyse o zaman da X'in en büyük olması lazım. Net değil bu. Kesin doğru olan bir bol olur. İkinci sorumuz. Hangileri bunların yerleşimi olabilir demiş. X ve Y aynı gruptaymış. Y'nin elektronegatifliği X'inkinden büyük. Yani Y X'in yukarısında olmalı. Şu anda hepsi tutuyor. T ile Z aynı yatay sırada. T ile Z aynı periyotta. T, Z bu gitti. Bu da gitti. Bu üçü olabilir. Z'nin elektron ilgisi T'ninkinden fazla. Z o zaman T'nin sağında gibi gözüküyor şimdilik. Bu olabilir. Ee, yani soygazsa belki bu da olabilir. T büyüktür Z demiş. Ve bu da olabilir. Ele, eleyemedik. Y ile Z aynı grupta. Y ve Z aynı grupta oluyor. Y'nin birinci iyonlaşma enerjisi Z'ninkinden küçük. Y'nin birinci iyonlaşma enerjisi Z'ninkinden küçükse Z de Y'nin yukarısında. Z de Y'nin yukarısında olmalı. Şu oluyor. Cevap C. Peki e, D olamaz mıydı? Bir kere daha bir kontrol edelim. X ile Y aynı grupta. Y'nin elektronegatiflik değeri X'inkinden büyük. Tamam. T ile Z aynı yatay sırada olup Z'nin elektron ilgisi T'ninkinden fazla. Mesela bu soygazsa, bu yedi A grubundaysa bu da mümkün o zaman. Y ile Z aynı grupta olup Y'nin birinci iyonlaşma enerjisi Z'ninkinden küçük, Z'den yukarıda. D de gözüküyor gibi arkadaşlar. Burada bir düzeltme yapılabilir. Ee, C demişiz herhalde cevaba. Ee, ama eğer bunu sekiz A grubu, bunu da yedi A grubu alsak örneğin, o zaman D de olur. Bir kere daha kontrol etmek istiyorum. X, Y aynı grupta. Y'nin elektronegatifliği X'inkinden büyük. T ile Z aynı yatay sırada olup Z'nin elektron ilgisi T'ninkinden fazla.
Olabilir. Çünkü sekiz A'nın elektron ilgisi yok zaten. Evet, bence bu soruda bir düzeltme gerekecek. Şu haliyle D de doğru oluyor arkadaşlar. Tamam. Yapacak bir şey yok. Özür dilerim. Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda diyor ki bazı element atomlarının e, çıkmış bir soru bu. Buna göre hangileri doğrudur şeklinde. Kalsiyum arkadaşlar dördüncü periyot e, iki A grubunda. Kalsiyum burada. Argon üçüncü periyodun sekiz A grubunda. Argonu buraya koyuyorum. Alüminyum da üçüncü periyodun üç A grubunda. Alüminyumu da buraya koydum. Kalsiyumun yarıçapı alüminyumdan küçük. Sola aşağı doğru arttığı için daha büyük olması lazım. Yanlış. Alüminyumun birinci iyonlaşma enerjisi argonunkinden büyük. Sağa doğru arttığı için argonunki daha yüksek olması lazım. Bu da yanlış. Kalsiyumun elektronegatifliği alüminyumdan büyük. Yukarı ve sağa doğru arttığı için alüminyum daha yüksektir. Bu da yanlış. A R'nin metalik özelliği kalsiyumundan fazla. Argonun metalik özelliği olmaz. Çünkü metal değil, soy gaz. Kalsiyumunki en fazla. Sola aşağı doğru artıyor çünkü. O da yanlış. Argonun elektron alma eğilimi alüminyumkinden düşüktür. Çünkü argon bir soy gazdır. Doğrudur bu cevap. Cevap B'dir. Dördüncü sorumuz. bir, iki, üçe göre e, hangisi e, doğrudur demiş. Bunlar artan özellikmiş. Şimdi atom yarıçapı bir yönde artmaz. Ametalik özellik olabilir. Bir yönünde metalik özellik azalır. Ametalik özellik olabilir dedik. Atom yarıçapı o da olmaz. İki yönde sola aşağı doğru elektronegatiflik azalır. Bu da gitti. Metalik özellik artar. Cevap D'ye çıktı. Aşağı doğru yarıçap da artar. Cevap D'dir. Beşinci soru. Kesit verilmiş, hangileri olabilir diyor. X'in birinci iyonlaşma enerjisi Y'ninkinden büyük. Yani iki A üç A grubuysa mümkün olabilir. Atom yarıçapı en büyük olan T'dir. Sola doğru artacağı için Z'nin T'den daha büyüktür. Bu olamaz. X'in elektron ilgisi e, Z'ninkinden büyüktür. Yukarı doğru arttığı için mümkün olabilir. Doğru cevap bir ve üçtür. Altıncı soru. Hangisi birinci elektron ilgisi? Elektron ilgisi bir kere gaz halinde olmalıdır. Sıvıları attık, katıları attık. Bunlar gitti. Gaz halindeyken elektron eklediğimizde açığa çıkan ya da giren enerji demektir. Cevap C'dir. Yani enerji değişimi. Bir elektron eklediğimizdeki enerji değişimi. Gaz halinde. Yedinci soru. Bunlar dört A'da beş A, altı A, yedi A diye sıradan gidiyor. dört A, beş A, altı A, yedi A. C, N, O ve flor. Bunlar elementlerimiz. İyonlaşma enerjisi sağa doğru artıyor. Florun en yüksek ama İstisnamız ne? Şöyle olmalıdır. Flor en büyük. beş altı A yan yana ise iyonlaşma enerjisi istisnaydı. Azot, oksijen, karbon olmalıdır. Bir yanlış. Elektron ilgisi sağa doğru arttığı için C'nin en e, küçük olması lazım. Florun en yüksek olması lazım. Bu da yanlış. Elektronegatiflik <clears throat> sağa doğru arttığı için F, O, N, C bu doğru olur. Doğru cevap yalnız üçtür. Sekizinci soru. yedi bul demiştik. sekiz. E, X ikinci periyot altı A grubunda. Şimdi bu ikinci periyotsa bunlar da üçüncü periyot. altı A, yedi A, bu da beş A. T elementi periyodik sistemde elektronegatifliği en yüksek olan element. Yukarı ve sağa doğru olan yedi A grubundaki. Flor zaten bu, bu doğru. Y'nin birinci iyonlaşma enerjisi Z'ninkinden büyük. Yanlış çünkü yan yana beş altıda beş A'nın daha yüksek oluyordu. Yanlış. X'in elektron ilgisi Y'ninkinden fazla yukarı doğru arttığı için doğru cevap bir ve üç olur. Dokuzuncu soru. E, hangileri doğrudur diyor. Birinci tepkimedeki enerji değişimi X atomunun elektron ilgisine aittir. Elektron eklediğindeki enerji değişimi elektron ilgisidir. Doğru. İkinci tepkimedeki enerji değişimi Y atomunun elektron ilgisine aittir. Bu da doğru. Elektron ilgisi çünkü gaz halinde elektron eklendiğindeki enerji değişimi girenlerde ya da çıkanlarda olabilir. Üçüncü tepkimedeki enerji değişimi Z atomunun B elektron koparmak için gerekli enerji bakın. İyonlaşma enerjisi birinci iyonlaşma enerjisine aittir. Bu da doğru. Son sorumuz üç tane element vermiş. E, flor ikinci periyot e, yedi A grubunda şurada. Üçüncü periyot bir A'da olan sodyum var. Bir de beş A'da olan fosfor var. Elementlerimizi yerleştirdik. Soruyu buna göre çözeceğiz şimdi. Elektron ilgisi yukarı ve sağa doğru arttığı için en yüksek olan flordadır. Doğru. Verme isteği sola art, aşağı doğru arttığı için elektron verme isteği. Sodyum en yüksek. Doğru. Sodyum metali ile fosfor ametali elektron alışverişine dayalı iyonik bağlı bileşik oluşturur. Bu da doğru. Fosfor ve flor elementleri arasında oluşacak bileşikte fosfor atomu bağ elektronlarını kendine daha çok çeker. Bağ elektronlarını çekmek elektronegatifliktir. Florun elektronegatifliği daha yüksek olduğu için o daha çok çeker. O yüzden yanlış. Atom yarıçapı sola aşağı doğru arttığı için en yüksek sodyumdadır. Doğru cevap Denizli'dir. Evet, bir sonraki alt başlıkta görüşmek dileğiyle konuda konuşalım.